Günler günleri kovalıyor. Yapay zeka her geçen gün bambaşka bir çağ atlıyor. Etrafta çok saçma bilgiler var. Çok fazla gereksiz video var. Çok fazla ücretli araç var. Bunların aksine sizlere nasıl ücretsiz bir şekilde siz de diğer insanlar gibi gündelik hayatlarınızda yapay zekayı kullanabilirsiniz, onları göstereceğim. Bunun için 3 tane araç kullanacağım. Zaten videomuzun konusu da o. En iyi ücretsiz 3 yapay zeka aracından bahsedeceğim. Diğer videoları unutmanız gerekiyor öncelikle. Çünkü genelde sizlere şunu diyorlar: ücretsiz yapay zeka araçları tanıtıyorum ve ardından yapay zeka içinde bir şeyler satmaya çalışıyorlar veya bir şeyler vermeye çalışıyorlar. Bunu bu videoda tamamen unutmanızı istiyorum öncelikle. Kendim gündelik hayatta ne kullanıyorsam sizlere de onu göstermeye çalışacağım. Haricen hiç kullanmadığım veya yapmadığım herhangi bir yapay zekayı tanıtmıyorum. Öncelikle dünyaca tanınan, şu an ChatGPT'yi geçmiş, bambaşka bir seviyede Gemini ile başlamak istiyorum. Kendisi Google'ın ürettiği mükemmel bir yapay zeka. Kendi içerisinde araçları mevcut, resim oluşturmadan her türlü aracı var. Görüntü oluşturabiliyorsunuz, derin araştırma yapabiliyorsunuz, kanvas üretebiliyorsunuz ve öğrenme rehberi yapabiliyorsunuz. Ben bunun Plus versiyonunu kullanıyorum, kendi işlerim ve Instagram yönetimim için. Ama sizler de günlük hayatınızda çok fazla kullanmayacaksanız Plus almanızı önermiyorum. Paranız cebinizde kalsın. Dilerseniz öncelikle size Gemini'nin arayüzünden bahsedeyim. Öncelikle Google hesabınızda giriş yaptıktan sonra sizleri böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekranda alt tarafta kullanacağınız yapay zekanız mevcut. Öncelikle Plus sürümüne yükseltmeye şu an dediğim gibi kullanmanıza gerek yok. Burada profesyonel, düşünen ve hızlı yanıt veren. Öncelikle çok basit sorular soruyorsanız hızlı yanıt vereni seçebilirsiniz veya karmaşık soruları, problem çözmeler vesaire düşüneni kullanabilirsiniz. İleri düzey matematik, trigonometriden bahsediyorum ve integral vesaire ileri seviye matematiklerde profesyoneli kullanmanız gerekiyor. Ve özellikle kodlamayı bildiğiniz gibi yazılımcılar da çok kullanmaya başladı. Diğer yapay zekalar ortaya çıktı, black box'lar vesaire. Bununla birlikte Gemini de kendisine öyle bir eklenti yaptı. Gördüğünüz gibi burada profesyonel ileri düzey yazılımda da yardımcı olabiliyor. Öncelikle biz hızlıdan devam edelim. Sonuçta arayüzü tanıtıyoruz. Resimleri ve dosyaları içeri yüklemek için bir izin var. Bunu kabul ediyoruz. Buradan içeriye dosya ve resim yükleyebiliyorsunuz. Kendi resimlerinizi yükletip bu Instagram'da gördüğünüz çeşit çeşit filtreler, onları zaten Gemini'den yapıyorlar. Ardından Drive'dan ekleyebiliyorsunuz. Kendi Google Drive'ınızdan dosya ekleyebiliyorsunuz. Fotoğraflarınızdan ve Notebook LM'den yine eklemeler gerçekleştirebiliyorsunuz. Aslında kullanımı bu kadar basit. Buraya sadece istediğinizi yazıyorsunuz ve soruyorsunuz. Ardından da siz ne istiyorsanız o size göre ya sizi yönetiyor. Yönetiyordan kastım kötü anlaşılmasın. Yani size akıl hocalığı yapıyor veya sizi yönlendiriyor. İki aşaması var zaten bu işin. Bunların ikisini de Gemini'den gerçekleştirebiliyorsunuz.
Şimdi sizlere örneği gerçekçi olarak vermek istiyorum. Dilerseniz ikinci yapay zekamıza geçelim. Ondan sonra sizlere Gemini'nin asıl işlevinden bahsedeyim. Yani Gemini'yi benim nasıl kullandığımdan bahsedeyim. Gemini benim yapay zekalarımın beyni olarak yer alıyor. Dilerseniz hızlıca geçelim. Evet, ImageFX'e geçtik. Bu yukarıda da gördüğünüz gibi Labs Google, yani Google'ın kendi AI Labs'inin ürettiği bir yapay zeka. Yine bunu kesinlikle tamamen ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde krediniz vesaireniz yok. İstediğiniz kadar sonsuz bir şekilde ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Zaten benim şaşırdığım da bu var. Neden hiçbir yapay zeka eğitmeni veya Instagram'da karşınıza çıkan onca videoda neden bundan bahsedilmeyip hala Leonardo AI'ya veya Midjourney'e yönlendiriyorlar hala anlamadım. Ben bunu rastgele bir şekilde keşfetmeseydim büyük ihtimal hala Leonardo AI'da kredilerimin dolmasını bekliyordum. Sevgili dostlar, ImageFX tabanında zaten Gemini yer alıyor. Buraya sadece İngilizce değil Türkçe de metinler yazıp yine resim üretebiliyorsunuz. Model ellemeniz gerekmiyor. Buradan sadece en boyu seçiyorsunuz. Dikey, yatay, mobil dikey ve mobil yatay. Bir de karemiz var. Şimdilik dikey kullanalım. Ardından burada başlangıç numarası var. Bu aslında çok önemli ama insanlar gözden kaçırıyorlar. Başlangıç numarasında sizin bilmeniz gereken bir resim ürettikten sonra sizin o resimlere ne kadar benzerlik göstererek yeni resim ürettiğinizi sağlıyor. Yani temel olarak önceki resme ne kadar benzer resimler ürettiğinizi buradan belirliyorsunuz. Şimdi size ImageFX'in arayüzünden birazcık da olsa bahsettiğime göre dilerseniz az önceki yapay zekamıza geri dönelim. Tekrar buraya geldik. Şimdi biz buna bir görev vereceğiz. İnsanların yaptığı en büyük hata görev vermemek. Aklına gelen soruyu çat diye soruyor. Daha sonrasında da onlar için çok kötü sonuçlar veriyor ve bu yapay zeka kötüymüş diyor. Hayır, aslında o yapay zeka çok güzel ama sen onu kodlamayı bilmiyorsun maalesef. Hızlıca buraya istediğim şeyi giriyorum. Mesela güzel bir belgesel yapacağım. Çok gerçekçi olacak. Bana onlar için ImageFX'e özel promptlar üretmeni istiyorum diyelim. Gördüğünüz gibi promptumu yazdım. Bir belgesel yapıyorum ve ImageFX kullanıyorum. Bana çok gerçekçi görseller için prompt üretmeni istiyorum. Not: kesinlikle resmi sen üretme. Şimdi bu olmazsa olmazımız. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi burada otomatik olarak yapay zeka bize Nano Banana'yı açacak ve bize resim üretecek. Devamını üretmemiz için bizim ImageFX'i kullanmamız gerekiyor. Ben bunu hızlıca gönderdim. Öncelikle benim işime yarayacak bazı belgesel türlerini burada verdi. Vahşi yaşam belgeselleri, tarihi ve arkeolojik belgeseller vesaire. Ben birinciden devam etmek istiyorum.
Ve şu an promptlarım üretilirken sizlere bir bilgi vermek istiyorum. Instagram'da o izlediğiniz belgesel kanallarının %99'u son günlerde tamamen Gemini ve ImageFX veya Nano Banana kullanarak hazırlanıyor sevgili dostlar. Şu an bizlere 3 adet prompt verdi. Portre odaklı, geniş açı ve aksiyon olmak üzere. Öncelikle portreyi denemek istiyorum. Bunu hızlıca kopyaladım ve ImageFX'e gelip yapıştıracağım. Bunu da dikeyden çekip yatayda deneyelim. Hemen ürettiriyorum. Ve resim üretmek gerçekten çok kısa sürüyor sevgili dostlar. Siz de göreceksiniz zaten. Gördüğünüz gibi son derece gerçekçi bir görsel üretti bana. Burada gerekli filtrelerimi kendisi yazdı. Ve bu şekilde resimler üretti. Buna tıkladığınızda resimlere daha tek tek bakma fırsatınız oluyor. Şunu aldığınızda tekrar ızgara görünümüne geçebiliyorsunuz. Şimdi diğer promptumuzu deneyelim. Gördüğünüz gibi burada da bir kurdun yaşantısından bahsetmiş bizlere ve gerçekten yine çok gerçekçi bir görüntü. Son olarak aksiyon ve hareketi denemek istiyorum. Gördüğünüz gibi yine aksiyon ve hareketli bir şekilde de bizlere görsel üretti. İki tane yapay zekamızı tanıdık. Daha doğrusu Google Gemini'nin nasıl daha iyi kullanılabileceğini öğrendik. Ardından ImageFX isminde yepyeni gayet güzel bir görsel üretme aracımızı tanıdık. Şimdi son günlerde herkes Eleven Labs'te ses üretiyor ve bildiğiniz gibi üyelikleri dolar bazında olduğundan dolayı gerçekten ücretleri çok yüksek. O yüzden sizlere gerçekten tamamen ücretsiz ve Eleven Labs kadar harika seslendirmeler yapan bir platform sunmak istiyorum. Dilerseniz hızlıca oraya geçelim. Evet sevgili dostlar, Google AI Studio'ya geldik ve şu an Google'ın kendisinin ürettiği harika, gerçekten şahane bir seslendirme modeline geldik. Bunun diğerlerinden farkı burada ister multi-speaker yani çoklu konuşma, diyaloglar vesaire ekleyebilir. İsterseniz de burada single speaker'dan kendi seslendirmenizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Dilerseniz bunu nasıl yaptığımıza bir bakalım. Öncelikle arayüzde bizi burada modelin ismi karşılıyor. Alt tarafta model ayarları. Bunu sabit bırakmanızı öneririm. Aşağıda da sesler yer alıyor gördüğünüz gibi. Şimdi öncelikle kendimize özel bir ses seçelim.
Ready to build something awesome today?
Benim devamlı kullandığım ve güncel YouTube'da da en fazla belgesellerde kullanılan bu sesi kullanmaya karar verdim.
Ready to make something amazing?
Şu an tanıtımlar İngilizce olsa da biz bunlara Türkçe belli başlı diyaloglar oluşturacağız. Dilerseniz tekrar Gemini'ye geri dönelim. Gemini'ye geldik. Yepyeni bir chat açtık. Şimdi de tıpkı az önceki gibi bir görevlendirme yapacağız.
Şu an seslendirme için bana bir prompt yazmasını istedim. Seslendirmeyi en düzgün şekilde yapmamız için bunu kullanacağız. Şuradan hızlı bir şekilde şunları alıyorum ve kopyalıyorum sevgili dostlar. Bunu neden aldık diye soracaksınız. Hangi tarzda okunmasını istediğimiz için. Çünkü buraya yapıştıracağız. Bunu ister çocuk masalı tarzında okutabilirsiniz, ister diğer tarzlarda da okutabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu tamamen sizlere kalmış. Ben burada belgesel tarzını seçtim. Ve şuraya gelip bana örnek kısa bir belgesel konuşması yaz dedim. Türkçe yaptıralım. Geldim, buraya yapıştırdım ve ardından burada Run'a tıklayacağım. Şu anda seslendirmemiz başladı. Dilerseniz bitince tekrardan devam edelim. Sevgili dostlar, şu an seslendirmemiz hazırlandı. Hatırlarsanız biz belgesel seslendirmesi gibi bir şey istemiştik. Hızlıca test edelim isterseniz.
Kadim ormanın derinliklerinde zaman saatlerle değil, yüzyıllarla ölçülür.
Gördüğünüz gibi gayet güzel bir seslendirme gerçekleştirdi. Diyelim ki siz bunu beğendiniz. Hızlıca buraya tıklayıp indiri seçtikten sonra bu bilgisayarınıza inmiş oluyor. Eğer ki beğenmediyseniz 2 veya 3 denemeden sonra gerçekten kusursuz ses tonunu yakalıyorsunuz. Tekrar run'a basmanız yeterli olacaktır. Bugün 3 adet yapay zeka öğrendik. Birincisi Gemini'yi zaten biliyorsunuzdur. Çünkü şu an bütün telefonlarda, yani Android tabanlı telefonlarda mevcut. Bunun nasıl daha profesyonel amaçlarla kullanılacağından bahsettim. Dilerseniz bunun daha detaylı, tam bir prompt mühendisliğine ineceğimiz bir video yapabilirim. Onu da aşağıda belirtirseniz yeni videomuzu ona göre çekeriz. Ardından ImageFX'i öğrendik. Gerçekten kusursuz güzel resimler yaptık birlikte. En sonda da bütün ücretli versiyonlarına rağmen gerçekten kusursuz sesler ortaya çıkaran Google AI Studio'nun ürettiği Playground'da kendi seslendirmemizi gerçekleştirdik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve bize destek olmak için abone olu tıklamayı unutmayın. Herkesin sizlere bir şeyler satmaya çalıştığı dünyada biz sizlere sadece yapay zeka ile nasıl ilerleyebilirsiniz onu göstermeye devam edeceğiz. Bizde kalın, görüşmek dileğiyle.